Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle efsane bir videoyla beraberiz. Bugün sizlerle arkadaşlar mobil P U B G'de Royal Pass çekilişi olacak arkadaşlar. Onun haberini vereyim dedim. Yeni sezon gelecek. on yedinci sezon, on yedinci sezona özel efsane bir çekiliş yapacağım arkadaşlar. Royal Pass çekilişi yapacağım. üç kişiye Royal Pass vereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi ilk başta yapmanız gereken kanala abone olmanız, videoyu like atmanız ve yoruma katılıyorum ve I D'nizi yazmanız gerekiyor. Eğer bu üçünü yapmazsanız sizin bir kere buraya katılma gibi bir şansınız yok. İki, kanala abone olmazsan falan fistan öyle yani arkadaşlar. Bir çekiliş düzenleyelim dedim. Yeni sezonda alacak kişilere şimdiden hayırlı olsun. Dediğim gibi çekilişimiz efsane olacak. üç tane Royal Pass vereceğim. on yedinci sezon, on altı sezon bitti. Ne zaman bitiyormuş tamamıyla? Ee, tarihi on birinde bitiyor. altısındayız. Tam bir hafta var. Bir buçuk hafta işte ortalama. Kaçırmayın, videoyu paylaşın çoğu yerde. Çoğu arkadaşınız da katılsın. Şansınız artar belki. Daha fazla böyle videolar için kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Diğer videolarımıza görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.